Ya mesela havuzda olsaydım Cordi'nin boğuluşuyla büyük taşak geçerdim de. Hani ben de boğulma evresine giriyorsam sıkıntı vardır. Hani 3 yaşından beri sudan çıkmayan bir insan olarak o zaman inanırdım bak. Derdim ki tamam Tukan sus artık, kimseye laf söyleme.
Abi bendeki sorun yok, bence genetik bak. Benim harbi ciğerler yeterince hava almıyor. Ya deniyorum.
Ama Johnny ya
Aynı şeyi yapıyoruz. Ben gidiyorum aşağı doğru. <laughs> Bunlar duruyor senin.
abi mümkün değil, böyle bir şey yok. Bu genetikte var ya bak biz denize girdik bu adamlarla. Bu fok balığı gibi giriyor çıkıyor, bir sıkıntı yok. Ama
Ben bak bir yerden bir yere yüzüyorum. Duramıyorum. <laughs> Durmakta sorun var.
durun, bence sen durunca batacağım paniğine giriyorsun.
Öyle öyle evet.
İşte batacağım, halbuki dünyanın en kolay şeyi durmaktır suyun üzerinde. Yani kendini bıraktığın zaman bu iddia ediyor ki ben kendimi bırakınca batıyorum ben. Sanki 60 kilo içinde hava olmayan dumbbell koyayım. Yani nasıl batabilirsin yani, mümkün değil. Otomatik olarak
Yani 100 kilo içinde daha hava olmayan dumbbell <laughs> olarak değerlendirin.
önemli olmaz. Önemi yok. İstersen 300 kilo ol. Yani batmazsın. Ben hatta suyun içine inebilmek için diyaframı, akciğerimi, her şeyimi diye boşaltırım. Kendim böyle yavaş yavaş batmaya başlarsın yani. Sen bence havayı mavayı atıyorsun içinden. Bir şey oluyor sana.
Abi nereden atabilirim? <laughs> İki tane seçenek var zaten.
<laughs> Ne bileyim nereden atıyorsun.
Hadi olsun sana 3. <laughs> Çok zorlarsan 4.
Bence onu kontrol etmiyorsun. Panikliyorsun, bir şey oluyor. Çünkü ben sanki bir önceki benim evde havuzda ben sana bir şey yaptırmıştım.
Ya ben bayağı şey yaptım.
Ne yaptırmıştım ya?
Sen bana abi bak, ben bir de şey vardı bende. Atlayınca sürekli <laughs> burnuma su kaçıyordu. Tamam mı?
Tamam, o normal. Birçok kişi o yüzden hatta kızların çoğu burnunu kapatır ama ben sana üfleme yöntemini öğretmişimdir.
Sen de bana şey öğrettin. Evet, üflemeye alıştırmıştın. Ama düz durmaya orada hani yine boy yettiği için çok ihtiyacım olmuyordu. Yani yüzerken zaten durmam gerekti. Ayağımı basabiliyordum. Ama normalde zaten ben öyle boyumun zaten geçmediği yere gitmezdim yani. Hiçbir zaman gitmedim, tamam mı? <clears throat> Orada da <laughs> bak şimdi bizimkiler gitti işte şeye, keselenmeye. Ben keseden döndüm tabii, tek kaldım orada. Sıra onlara geçince. Bekliyoruz. Bir tane de çocuk var böyle. Biz onunla da oynadık böyle. Çocuk abi maksimum 13 yaşında falan. Ama balık gibi bir şey yani böyle. Hani muhtemelen senin çocukluğun gibi bir şey yani. Böyle hani top oynuyoruz, çocuk böyle şey yüzüyor. Hani nasıl kol atmıyor böyle, anladın mı? Köpek balığı gibi üzerine doğru geliyor böyle, korkuyorsun. Onlarla falan sohbet ediyoruz.
Tamam, o suya hakim bir çocuk. O suda zaman geçirmiş o.
Evet, orada büyümüş belli ki, suda büyümüş evet. Sonra ben de bunlar yok madem deneyeyim dedim. Bak artık kendimi şartladım. Dedim ki suyun altında bile olsan paniklemeyeceksin. Bekleyeceksin suyun üstüne çık. Yok arkadaş çıkmıyor. <laughs> Yanımda 13 yaşında çocuğa bana bakıyor böyle. Ya kardeşim diyorum, nasıl yapıyorsunuz şunu, gel bana anlat. 13 yaşında çocuk bana orada şey yaptı. Can kurtaranlık yaptı. Yok yani ben suyun üstünde duramıyorum.
Bizim seninle bir baş başa 1-2 saat kalsak ben seni var ya of zıpkınla balık avlarsın.
Ya mutlaka öğretirsin de işte bilmiyorum, ben illa bir yerde böyle <clears throat> oluyorum herhalde, salıyorum yani.
Olabilir.
Yoksa şeyim yani, normalde mesela panik yapmayayım, durmam gerekiyor ya, direkt atıyorum abi kendimi sırt üstü. Kendimi dalgalara bırakıyorum.
İşte onda da kesin senin kulağına mulağına su kaçıyordur deli gibi.
<laughs> Yok yok, onda rahatım. Onda problemim yok.
Allah Allah.
Sırt üstü baya, ben böyle küçükken öyleydi. Mesela yüzemeyeceğim bir yere geldim. Sırt üstü yatıyordum. Böyle bir saat birinin beni almasını <laughs> bekliyordum.
Ya yüzme konusu bağımsız şimdi. Burada hani biz makarası falan geçiyoruz ama şimdi ben yüzmeyi biri mi öğretti bana? Elbet öğretmiştir. Ama ben kendim bildim bileli 3 ay 4 ay sudan çıkmayan bir adamım sezon sezon. Yani benim olayım deniz zaten yani. Ben girerim 7-8 saat çıkmam.
Hı hı.
Ya düşünsene o büyüme evresinde işte yıllarca 25 sene kaç sene 28 seneye kadar neler yaşamışsın.
Evet.
Bir de dalıyorsun da balık avcılığı yapıyorsun. Doğal olarak ben bazı şeyleri anlatamıyorum mesela. Diyorum ki burnundan suyu hep dengeleyeceksin. Ya benim burnuma su kaçmaz mesela, mümkün değil. En kötü kabarcık tutuyorum burnumda yani. O kabarcığı tuttuğum için o hep blokluyor orayı. Şimdi sen otur bunu hiç mekanizmayı çalıştırmamış adama anlat. O ne yapıyor en fazla burnuna su kaçmasın diye burnundan su veriyor deli gibi.
Üflüyor.
Üflüyor üflüyor, nefesi bitiyor, <laughs> boğuluyor sonra. Halbuki o tek atımlık bir şey yani. Pırt yapacaksın. Pıt burnundan atacaksın. Kulağına su mu girdi? Hop suyun içinde kulağın yani. Şnorkel gözlüğü bile suyun içi dolduysa, şnorkelin içi eğer ki gözlüğün içi su dolmuşsa suyun içinde onu boşaltmanın yöntemi bile var yani. Basit fizik kuralları da. Şimdi onu tecrübeyle öğreniyorsun yani. Onu bir anda böyle full paket öğrenemezsin yani normal.
Tabii abi şimdi doğduğunda çocuğu suya atıyorlar. O çocukla ben yarışamam, anladın mı? Hani <chuckles> biz bu işe geç başladık.
<laughs> Nefesten. Bu arada ben az önce ölüyordum <laughs> nefessizlikten konuşurken.
<chuckles> Bak mesela <chuckles> ben normalde hani ciğer kapasitem biliyorsun düşük olmasına rağmen nefesini iyi tutan biriyim.
Cümle kuracağım diye.
Suyun altında nefes tutalım dedik. Hani baktılar daha ölmedim bir daha şansımız.
Kaç dakika nefesini tutabiliyorsun? Biz seninle denemiş miydik bunu?
Abi yani ölçmüşümdür de gerçi illa.
Ya bir dakikayı geçiyor musun mesela? Bir dakikayı...
Her türlü geçerim. Her türlü geçerim.
Ha tamam iyi o zaman oğlum. Senin ciğer kapasiten zayıf falan değil.
Ya ben şeyi biliyorum. Ben zamanında bunu çok çalışıyordum. Ya ben kafamda çok şey kuruyordum abi. Küçükken biraz otizm mi var nedir? Kaçırılırsam nefesimi tutmam gerekirse falan fistan böyle hap yutmam gerekirse hap yutmuş gibi sonra geri çıkarma teknikleri falan filan. Onu da orada böyle kendimi geliştirdim. Nefesimi tutup böyle artık öğüre öğüre böyle bayağı 40 saniye ekstra duruyorum falan hani. Ama suyun altına bir giriyorum.
Yapma öyle şeyler ya.
Göğsüm daralıyor.
Tamam işte o farklı bir şey.
Yanaklarım basıyor.
Yani sen şimdi bak sana Abi aynı şey ama bak bir suyun içinde hareket etme denilen bir şey var.
Böyle aynı şey aslında yani.
Ne olursa olsun hareket ederek tuttuğun nefes normalden çok farklıdır. Yani efor sarf ettiğinle böyle bekleyip...
Hı hı, tabii ki. Yakıyorsun sen onu orada.
Tabii canım şimdi sen havuzun içindesin ya da denizdesin. <gasps> Nefesini aldın kafanı soktun şöyle sakinsin bir yere tutunuyorsun. Şimdi orada diyelim ki 2,5 dakika nefes tuttun. Şimdi yine aynı şekilde nefesini aldın suyun içine dalmaya başladın. O zaman iş değişiyor. O zaman 2,5 dakika tutamazsın eğer tecrüben yoksa. Çünkü niye?
Hı hı.
Yoruluyorsun, hava kaçırıyorsun, bilmem ne oluyor. Şimdi getirelim buraya leğen. Koyalım kafamızı suyun içine. Ben tutarım 3 dakika falan tutarım şu anki halimle bile.
Ben onda da yapamam işte. Kafamın yani suratımı bile soksam su beni daraltıyor.
Allah Allah. Demek ki senin psikolojik bir şey var oğlum sende.
Hatta evet. Bak çünkü bir keresinde ben bunu senden hatta öğrenince nasıl ya falan olmuştum.
Basınç da var evet.
Çok eskisinden ya çok da eski değildir belki. Bir iki yıl olmuştur. Bir muhabbet dönmüştü. İşte nefes tutma sürelerini falan konuşuyorduk. Ben de bir yerde muhabbet dönünce ama suda dedim tabii düşüyor. Ben normali o sanıyorum herkesin, tamam mı? <chuckles> Suda dedim tabii daha az tutuyor. Sen yo aynı tutuyorum ben. Nasıl ya falan olmuştum hani. Ben onu oldum olası zorlandığım bir şey olarak biliyorum yani.
Ya abi normal normal. Yani biz yıllarca abi Kıyıdan girip en ileride kim suyun altından devam edip çıkacak diye parayla yarışma yapıyorduk oğlum. Aylarca yani. Hani şimdi <laughs> hani aynı şey olamıyor bu. Normal böyle olması. Ama şartlamışsın biraz kendini. Bu egzotik hayvan tutmak gibi yani.
Evet.
Birkaç defa tuttun mu alışmaya başlarsın.
Ben denizden abi küçükken ya bak çok giriyordum. Ama mesela çok girdiğim dönemde hep böyle işte kolluklar molluklar bebeğim ya. Bana öyle şeyleri veriyorlardı. Mesela bak simit kullandığım dönem böyle ya maksimum 5-6 yaşındayım bak. Simit kullanıyorum. Gözüme de takmışım gözlüğü şnorkeli, sürekli suyun altına baka baka geziyorum böyle yarım saat böyle Muğla'da kuzenlerimle. Bir yerde şimdi arada bir ayağım yoruluyor tabii ilerlerken yere basmam gerekiyor, tamam mı? Hani o laktik asidi atacağım. Tam basasım geldi. Yerde böyle kırmızı yengeçler gördüm ama kabuğun böyle içinde. Abi bir korktum. Bak mesela niye korkuyorsun anladın mı yani? İki adım at yürü. Ama orada şimdi o canlı var ve beni yiyecek, tamam mı? <laughs> Kurdum kendimi.
Ya bunlar hep psikolojik ya.
O bacaklar kasılmış tamam. Tam indirmek istediğim ağrı kısmında ya. Yüzmeye çalışıyorum, bacaklarım kasılıyor, kramplar giriyor. Lan yüzeceğin yarım metre. Ama travma oluyor 5 yaşındaki çocukta. Mesela bir keresinde şeyler oluyor ya, bazen lodos esince mi oluyor?
Tabii canım.
Böyle yosunlar şerit olarak böyle toplanıyor denizin altında veya yüzeyinde.
Evet. Ya bu arada ondan ben de irite olan bir insanım. Yani giremem değil.
Abi irit bak, rahatsız olmak başka bir şey. Ben ölüyorum sandım. <laughs> Ahtapotlar beni yakaladı sandım.
Bak o hep ne işte biliyor musun?
Suyun içinde boğuluyordum.
Altından ne çıkar? Ya bu hep izlediğimiz filmler, dinlediğimiz hikayeler.
Göremiyorsun.
Yani şimdi Vatoz mesela. Vatoz deyince kaç kişi korkacak burada? Vatoz. Bak öyle ahtapot yengeç değil yani.
Korkarım.
Vatoz deyince birçoğunuz ay aman o iğnesi var o sokunca öldürüyor falan bilmem ne. Bir sürü şey aklınızda canlanıyor. Lan beni Vatoz kovaladı a**ayım. Yıllar önce anlattım size. Vuramadım balığı. Ağzıma sıçtı. Bak kıyıya kadar. Göbeğim götüm kuma sürtene kadar kaçtım lan. Nefesimi bile vermedim yani. Öyle kaçtım düşün. Avcıyım ya. Ama işte böyle bu kadar <laughs> vatoz seni kovaladığında diyorsun ki tamam baba kaç. Şimdi bak bu yaşadığım diyelim ki 16 yaşında 17 yaşında hatırlamıyorum. Şu an öyle bir vatoz durumu olsam mesela ne yapacağımı o kadar iyi biliyorum ki. Etrafından dönerim, zıpkının ucuyla aşağı iterim falan. Çünkü onun artık yüz yüze gelmişsin, öğrenmişsin onun ne olduğunu. Ahtapot da öyle. Ahtapot yapıştı mı bırakmaz beni yerin içine çeker falan. Lan ne pıt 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 diye çıkartıyorsun ayağını yani. Yaşaman lazım bunları.
Abi ben şu deniz anasından bile hatırlamıyor musun sen verdin de?
Al işte geçen gün denizde bunları daha dakika bir Mert falan. Hadi o anlarım Ankara'da büyümüş. Böyle baktım hemen deniz anası var dakika bir. Aldım onu tersten. Şimdi deniz analarının zehirli kısmı içidir tamam mı? Her deniz anası kaşındırtmaz. Zehirli değildir. Biz onlarla savaşırdık çocukken. Yani hani birbirimize atardık. Ne kadar günah ama çocukluk işte. Ya bildiğin ya benim bir de başıma bir şey geldi. Neyse onu anlatmayayım ya. Belki de anlatmışımdır önceden. Şimdi deniz anasını gördün. O böyle şeffaf olan standart deniz analarından bahsediyorum. Renklilerinden direkt kaçının zaten. Böyle gidiyor. Onu böyle sırt kısmından avucunun içine alırsın. İç kısmı yukarıda kalır. Onu böyle gidersin bir arkadaşının böyle kafasına laps diye vurursun <laughs> tamam mı şimdi? O laps diye vurduğunda içi eğer zehirliyse orayı kaşıntı yaptırır. Şimdi bunlar hep çocukluk anıları. Vatos ama vatos demişim. Deniz anası dediğin şeffaf olan yani zehirsiz olanı bildiğin jel. Ya alırsın böyle pıçık pıçık oynarsın falan. Gittik şimdi denize. İlk deniz anasını gördüm orada aldım. Bir hafta önce. Mert'e bak dedim. Ne yapmış? Mert'e bir şey mi dedim böyle farkında olmadan eline mi bıraktım?
Hatırlamıyorum ilk nasıl karşılaştığımızı.
Olabilir.
Gösterdim. Şimdi Mert değişik bir reaksiyon gösterdi böyle. Oh, o ne? Falan oldu böyle. Deniz anası mı o? Ha dedim deniz anası al tut, dokunmam ben ona falan. La oğlum dedim al bir şey olmaz. Aldı eline tuttu. Ana bu neymiş falan filan. Herkes orada şeyi fark ettim. Bak işte denizin içinde büyüyen adamla büyümeyen adamın arasındaki fark bu. O deniz anasını gördükleri an akıllarına ilk gelen şey zehir oldu. Çünkü bilmiyor adam.
Ama ben bir kez harbi çarpıldım ondan yani. Beni çizdi dizimin arkasını.
Oğlum tamam. Eyvallah. Beni de benim de ağzıma sıçtı. Benim buramdan sağ göğsümden sol belime kadar kabardı böyle full. Yani suyun altında yüzerken sürttürdü bana böyle renklisi, zehirlisi.
Evet.
Böyle geçti buradan kabardı, 3 gün kaşındım böyle. Kaçı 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 canım çok yanmıştı. Ama şimdi ben onu Marmara'da balığa çıktığım zaman ilk o zaman tanışmıştım böyle bu kadar bir deniz anası. Kafası bu kadar abartısız, mosmor ve kahverengi. Böyle bütün saçaklı maçaklı kuyruğu var. Hadi bakayım git onu al tersten. Alamazsın. Ama bilmen lazım. Marmara'da her yer deniz anası ama zehirlisinden de çok var ya. İçi bir de mor olanlar var. Onu iyi, iyi ayırt etmeniz lazım. Suya baktın, deniz anası suyun üstünde yüzüyor. Bak dikkatlice. Eğer böyle fosforlu veya ne bileyim herhangi bir renk skalasında bir renk varsa dokunma mesela ona. Maviler, morlar genelde kaşındırır. Öldürmez ama kaşındırır yani. Ay battı falan dersin, böyle kaşırsın. Ama şeffafsa hiçbir şey olmaz.
Abi ben bir şey öğrendiysem doğada çok renkli bir şey görüyorsanız sakın dokunmayın.
Tam tersi de oluyor Johnny. Yani sadece rengarenk olması yetmiyor. Çok böyle tek renk, kahverengi bilmem ne gibi çok zehirli canlılar da var. Bilmediğin canlıya dokunmamak
Ha illaki vardır da renklilerde hep böyle bir zehir, bir çarpma, bir öldürme bir şey var yani.
var.
Hani dikkat çekip öldürmek mi bunların taktiği nedir bilmiyorum ama.
Evet yani bilmediğin hayvana dokunmayacaksın abi. Dünyanın en zehirli akrebine bakıyorsun. Sarı bir akrep. Şimdi aynı renk tonunda bizde de var.
Ha tabii canım.
Hiçbir zehri falan yok. Al böyle pitik pitik diye oyna. Ama şimdi aa bu sarı bu zehirsiz deyip eline alırsan o işte zehirlisindendir. Ağzına sıçar adamın. Öldürür bile belki alerjin varsa ya da ne bileyim zehir oranı çok yüksekse. Doğayla şaka olmaz özetle. Bilmediğin şeye dokunmayacağım. Bunun mantarlarla olan sınavı da mesela benim mantar tecrübem sıfır. Ben o yüzden hiçbir mantara dokunmam. Bazen izliyorum böyle çok birbirine yakın zehirli mantarlar var. Adam gidiyor baba. O diyor bunu mangala koyacaksın yiyeceksin diyor. Bunda hiçbir şey olmaz diyor. Yanındaki diyor ki ona bak bu zehirli bir tür. Hayır diyor. Onun diyor bilmem ne çatalı kanalı daha farklıdır diyor. Yiyor herif, hiçbir şey olmuyor. Şimdi bu işte bilgi. Yani o bilgiye sahip olman lazım. Yoksa gidersin. Geçmiş olsun. Ya Dragonya beni işte soktu abi. Yani Dragonya balığı iskorpit gibi. İskorpit gibi değil de işte zehirli. Ama nasıl elimi parmağımı soktu? Bunu yıllar önce anlatmıştım. Denizin şakası o yüzden yok. Bir kaya düşünün. Bir lapin kovalıyorum. Lapin balığı da vurulup yenecek bir balık değil. Ama yeni bir zıpkın işte deneme atışları yapıyorum. Onları da yiyoruz bu arada. Hiç koymaz yani. Lapini kovalıyorum. Lapin bir tane oyun içine giriyor. Oyun içine girince de diyorum ki tamam bunun çıkış yolu yok ki zıpkın kullananlar çok kızacak bana. Ben o kanalın içine ateş etmek istiyorum. Ateş ettiğin zaman ne olacak? Gidecek o zıpkının ucu kayaya çarpacak, ucu bozulacak. Ama önemi yok. Ben vuracağım onu yani. Koydum kafaya. Daldım bir koydum abi. Zank dedi balığı vurdu zaten. Biliyorum şey oynuyor böyle deli gibi.
Zıpkının ucu. Ama kancası olduğu için zıpkının ucundan çektiğimde gelmiyor. Ulan çekiyorum çekiyorum, nefesimin yettiği kadar suyun içine dalıyorum. 3 metreye falan dalıyorum. Çekiyorum çekiyorum gelmiyor. Yukarı çıkıyorum, nefes alıyorum, dalıyorum. Şimdi şey paniği başladı orada. Zıpkınım orada kalmamalı. Yani ucu kalmamalı. Baba ben bir cahillik yaptım orada. Bak bu da bir tecrübedir. Elimi o kanalın oyuğun içine soktum. Hani o en ucuna kadar elimi sokacağım. Bak suyun altında şuraya kadar kayanın içinde kolum. Balığa vardım. Aa dedim balık da burada böyle gımıl gımıl. Daha da ucuna gidip kancayı çıkarmam gerekiyor. O balığı da geçtim. Ulan bir baktım bir balık daha var. Ulan dedim nasıl olabilir böyle bir şey? Yani bir balığa daha değdim. Çat etti elim. Yaptım böyle bir çıktım baba, benim el böyle bak 2 dakika içinde falan parmağım davul gibi oldu. Fırladım hemen amonyak yani. Hani bizim o zamanlar öyle öğretiyorlardı. Doğru da. Çıkardım tabii, mecbur çişimi yaptım üstüne. Hatta onun komik bir anısı var yani, insanlar güneşleniyordu falan. Her neyse çıkardım bir güzel işedim. O elimi bir de açıklama yaptım orada. Elimi balık şey yaptı da o yüzden küçüğüm yani. Döndüm geri. Abi zıpkın tabii o kurtarabildim ben elimi soktuğumda onu. Bir çıkardım. Ucunda dragonya balığı. Zehirli bir balık işte. Dikenine, iğnesine denk geldim orada. Tık. Yosunların içindeki iskorpit mevzusu da öyle. Vatos'a basanlar da öyle. Vatozlar kuma yatar. Gözleri böyle şeyleri çıkıntılıdır, omurgaları. Göz kaburgasını görürsün. Ne kadar küçüktün? Ya işte 15-16. Hatırlamıyorum o dönemleri. Her yaz gittiğim için 16, 17, 18, 15 diyemiyorum. O vatos öyle yatar. Kendini kamufle eder. Kuyruğunda da dikeni vardır onun. Sen onun üzerinde adım attığında, yaklaştığın zaman genelde vatoz kaçar. Ama kaçmadığı durumlarda da üstüne basarsın. Bastığın zaman da vatoz çarptı derler. İğnesi girer yani. Bu çok başına geliyordu mesela Avşa Adası'ndaki herkesin çok fazla vatoz vardı. Hatta ben kendime görev biçmiştim. Anasını vatoz avcılığı yapıyordum orada. Lakabım öyleydi. Vatoz avcısı falan diye. Halbuki ne tribe giriyorsun lan işte şu kadar şu kadar vatozlar. İnsanların ayağına batmasın diye. İşte bir tanesi de anneleri damızlığı denk geldi. Beni kıyıya kadar ağzıma sıçtı. Çok kötüydü mesela. O benim travmam olmadı. Çünkü niye biliyorum yani. Hani balık. Hayvan saldırdı bana yani. Ne yapacak? Öldüremedim çünkü.
İşte bir daha suya girmezdim öyle bir şey.
Yok abi ya.
<laughs>
O ya garip bir şey deniz ya. Çok keyifli bir şey. Bak bunu sevmeniz lazım. Sevmezseniz olmaz. Ya hep konuşuyoruz ya böyle konular. Crocodile Hunter dediğiniz adam vatoz darbesiyle öldü, kalp krizi geçirdi mesela. Herif hayvanların erbabı yani. Herif timsahların üzerinde atlıyor. Yılanlarla boğuşuyor. Ailesi, çoluğu, çocuğu bile öyle. Heriften tecrübe çıkıyor yani. Hani onda bin bilgi varsa biri bende yok. Öyle söyleyeyim. Ama gitti denizde rahmetli oldu adam, öldü yani.
Ama ölmüş. Abi bu iyi bir örnek değil o zaman, biz girmeyelim o zaman.
Hayır ama bak o ne yapıyordu?
Bu adam bile ölüyorsa.
Öyle biliyor yani işte motorcu mevzusu gibi ya. Herkes her şeyin uzmanı bir yerde hata yapabiliyor ya da kontrol edemediği bir şey yaşıyor. Yurt dışında yılan hobicileri de böyle. Şimdi ben mesela yılan hobicisiyim diyelim. Öyleyim, seviyorum. Ama ben kalkıp da adamı 10 saniyede öldüren bir yılanla mücadeleye girmem ya da onu evime sokup beslemem. Besleyemezsin zaten de. Hobi olarak onu yapmam yani. Bir saniyelik boşluğuna gelir. Al bak Ganalı benim yanımdayken gözünün önünde piton benim burayı ısırdı. Al hadi bakayım zehirli yılan olsaydı o. Piton geldi beni burada kat diye kaptı, çevirdi ağzını, çekti.
Yani ben daha doğrusu çektim, dişlerini ayırdım. Niye oldu bu olay? Bir saniyelik boşlukla oldu bak. Bir saniyelik boşluk. Farenin kokusu hayvana geçmiş. Jacobs'ın organı pıtık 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 fareyi artık algılamış. Ben orada arkadaşlara şov yapıyorum. Aa, bak yılan farenin dondurulmuş fareyi böyle yiyecek diye. Ondan sonra fareyi bırakıyorum. Kendi elimi uzatıyorum başka bir şey almak için. Hayvan hala tabii strike pozisyonunda. Tak diyor fare diye kokusu da elime bulaşmış, bana atlıyor. E şimdi o zehirli olsaydı ne olmuştu? Panzehir ara dur. <laughs> Arayıp bulabiliyorsan. O yüzden burada böyle ben bana bir şey olmaz, çok bilgiliyim, ben şöyle tecrübeliyim diyen insanları ben genelde kızarım.
Mükemmel.
Yani bu ne kadar tecrübeli olursan ol bir gün patlatabilir seni yani. Şans eseri yaşıyorsun abi. Yok ulan benim öyle bir şans eseri bir hayvanım yok yani. Girmem o topa yani. Dalgın değilim bu tip konularda ama olabiliyor. Vatoz'da öyle işte kendimi kovalattım. Yine benim hıyarlığım. Gittim en kemikli yerinden zıpkınla vurdum. Böyle pat saplandı hayvana. Lok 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 diye bir çırptı kanatı. Lan dedim bu ne kadar büyük bir vatoz. Yani görmemişim de o kadar büyük vatoz bir de. Üçüncü sığlık dediğimiz yerde Avşa'da en az 7 metre aşağıda. Ben 3 metreden falan 2-3 metre kala ona atış yaptım. Ama bu kadar böyle yani. Ben suyun altında onun zaten haresini çizgisini gördüm. Ama bu kadar büyük olacağını tahmin etmedim. Elimde de Yılmaz marka bir zıpkın. 75'lik küçücük. Zaten böyle bak diye ekipmansız 7 metrem. Ben 7 metrenin dibine inmedim. Ben işte 3-4 metre aşağı indim. Ona ipin mesafesi kadar ateş ettim. Baba ne oldu lan? Niye Mert Yılmaz diyorlar? Ne oldu Mert'e?
Yılmaz marka mı dedin şeye?
Ha, aynen kanka. Mert Yılmaz marka bir tane şey zıpkın. Yerli malı ama çok kuvvetli değil. Yani onu böyle gerdiğin zaman yorulmuyorsun bile. O gün zaten anlamıştım o zıpkının biraz zayıf olduğunu. Baba bir çaktım hayvana. Şşt, gitti böyle kaburgasının oraya girdi. O kanca dediğim şey girmedi. Bir kalktı ayağa. Ulan hani kaç. Niye kaçmıyorsun? Vatossun sen. Bana ne saldırıyorsun? <laughs> Böyle döndü bana doğru bir başladı gelmeye. Bak sonrası yok. Sonrası yok. Alttan yumruk atıyorum, kafa at. Hayır lan sonrası işte kıyıya doğru. Verdim kendimi arkaya. Paletlerle bir de bende dip paletleri vardı. Pata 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 var ya, 2 beygirlik sandal gibiyim. Nasıl gidiyorum ama. Dedim ki Tuğkan götün kıyıya çarpana kadar devam. Yazık Vatoz'a ya.
<laughs> O sırada bonfilesini gömen
<laughs> O sırada ya bu bayağıdır bonfile yemiyoruz ya.
Erdinç.
<laughs> Ya şu istavritleri taze alalım. Canlısından alalım da tavada cızır cızır yiyelim diyen Erdinç. <laughs> Neyse dur. Yazık vatoza dediği doğru yani. Vatoz eti çok yenen bir balık değil ama işte diyorum ya şimdi görsem hayatta vurmam vatoz yani. Bayağıdır mangal yapmıyoruz ya. Neyse götüm götüm kıyıya çarpana kadar gittim. Beni kovaladı bu arada. Bayağı bir kovaladı. Sonra kaçmıştır. <clears throat>
Mert geldi ama sesi yok.
O bir arızada sesi bozulmuş.
Ha, kulaklık kapatıp açtım. Mikrofon yanlış ya da bozuk.
Başka denizde ne anım var? Çok anım var ya. Oğlum ben bir ara size deniz anılarımı <laughs> anlatayım. Denizde o kadar zaman geçirdim hiç konuşmadık bunları ya da çok eskiden konuştuk. Ben göbeğimden sıkıştım ölüyordum mesela. Bunu hatırlıyor musun Cordi sen?
Göbeğinden mi? Hangi mevzu o?
İskelenin altında göbeğimde sıkışıp ölmek üzere olduğum anımı unutmuş olamazsın.
Yok, onu hatırlamıyorum.
Ben bunu yayında anlatmıştım.
Hatırlamıyorum ben bunu. Vallahi hatırlamıyorum.
Vallahi anlattım. Hatta Paint'ten çizdim ben bunu. Çok net hatırlıyorum. Cordi o gün yayında yokmuş kardeşim.
Vallahi ya yoktum çünkü olsam hatırlarım herhalde.
Abi anlat. Ya oğlum o zaman bekleyin. Yapmayın diye anlatıyorum.
Lan chat'tekiler biriniz biliyorum neyinden, chat'tekiler de bilmiyor. Bence anlatmadın abi.
Anlattım. Ben bunu anlatmamış olma ihtimalim sıfır bak. Hayatımın en önemli anlarından biridir yani. Bunu anlatmama ihtimalim bile yok. Çok hızlı anlatacağım zaten. Baydırmayacağım. Şimdi arkadaşlar. Siyah yaptım ki gözünüz yorulmasın diye. Geri kalan çizimi beyaz yapacağım. Burası kıyı. Tamam mı? Burası kıyı. Şu bölge kıyımız. Avşa'dayız bugün çizimde. Sağ ol abi <laughs> eyvallah. Burada da bir tane beton iskele var. Perspektife takılmayın. Şöyle kalın, bayağı böyle kalıp gibi, çikolata kutusu gibi bir iskele bu. Bu iskelenin altında bir takım ne var? Ayaklar var değil mi? Bunlar da beton ayaklar. Şu hizada da var. Şöyle piyano gibi oldu. 2015 yılında mı oldu abi? Hatırlamıyorum. Ancak bu araya böyle istinat duvarları yapmışlar. Bu istinat duvarları böyle gidiyor tamam mı? Bak hayal et. Böyle gidiyor. Burada da bir duvar var. Şöyle. Eskiden anlattığımda ufak tefek değişkenler olabilir. Çünkü üzerinden 20 yıl geçtiği için <laughs> aşağı yukarı. Şimdi biz buradan taklalı atlıyoruz. İşte ben hatta anlatmıştım bunu anlatırken capoeira yapan Almancı komşularım vardı. Kavga etmiştik. Artistik yapıyorlardı burada. Havadan 8 takla atıyorlardı. Ben de çıktım böyle ulan bir de beni izleyin koyayım diye. Kafalama atladım. Kafamı yere vurdum. Ölüm çıktı. Sonra herkes beni sahile çekti. Bir güzel masaj yaptılar falan. Kafamı çarptım aynen. Yani suyun dibine yüzmeye çalışmıştım nevrim döndüğü için. O dönem oluyor bu. Heh. Şimdi bu iskelenin altına bundan sonra artık anlatım rengine geçiyorum yeşil. Bu iskelenin hatta şöyle yapayım. Böyle bir odacığı var. Böyle bir odacığı var. Bir de burası var açık odacık. Bu kırmızılar ne biliyor musunuz? Şu istinat duvarı dediğim yerlerin iç boşlukları. Bunun içi kutu gibi boş. Müthiş bir yer. Yani ki benim gibi böyle aman çadıra gireyim, deliğe gireyim, işte kapalı alanda kalayım seven adamlar için 10 numara. İstinat duvarı ne abi? Evet Can, bokunu çıkarma bir sus. Bak şimdi. İstinat duvarı değil mi? Duvar lan işte. Bildiğin duvar ya. 3 kez okudum hemen. İstinat duvarı ne abi? He? Biz tam olarak bu aura geçti bana senden şu an. Duvar işte. Şimdi burada noob'lar şu bölgeye geliyorlar. Bu birinci kırmızı geliyor. Altta iskelenin alttan gidiyor böyle. Ha, iskelenin alttan geçtim falan. Tabii biz liderleriz. Yani o bölgenin avcılarıyız yani. Bir taşağımız olması lazım. Bir gün şuradaki boşluğu keşfettik. Ve buradaki boşluk arkadaşlar suyun altında. Yani su seviyesi nasıl biliyor musunuz? Hemen onu da göstereyim Johnny. Su seviyesi böyle. Bak dikkat edin mavi çizgiye. Görüyor musun? Buradan rahatlıkla kafan dışarıda kalabiliyorken burada şuradaki odaya geçmek için altından dalman lazım. Ben onun altından geçiyorum. Mesafede diyelim ki 60-70 santim rahat geçiyorsun. Geçtin. İkinci bölmedesin kırmızıda.
Şimdi kontrol Z yapalım, temizlensin burası. Heh. Bu bölgede rahat. Oturuyoruz içinde, sohbet ediyoruz. Su böyle tam o kutucuğun üstünde. Oksijen sıkıntılı. Yani oksijen bitebilir orada. Ama dalga olunca hafif açılıyor falan. Oksijen giriyor. Ama üçüncü aşaması var bunun. İşte burası. Yani kumun bir miktar gözüktüğü ve çok az bir suyun olduğu yer. Ebe cahil. Ebe cahil. Tosun Paşa gibi çocuksun. Boyun uzun. Senin yanındaki çocuklar bıldırcın gibi, Mustafa gibi çocuklar. Yani herif zaten bir deri bir kemik. Fıçık diye giriyor, fıçık diye çıkabiliyor. Sen izbandut gibisin. Hayırdır? Hayırdır yani ama işte o yapacaksın, onu yapacaksın. Bak bu çok tehlikeli bir şey anlattım. Ben burada ölebilirdim yani. Çok net söylüyorum. Baba ben buraya daldım. Ulan kafam giriyor. Buramda kalıyor, tamam mı? Göğüs üstümde. Çıkıyorum. Ulan nasıl gireceğim? Millet içeriden de sesler geliyor. Kapalı kutunun içinden. Gülüyorlar. Sesler mesler. Suyun içindeki kumu kazmaya başladık. İçeridekiler de bana yardım ediyor. Onlar içeride. Ben dışarıdayım. Kazıyoruz böyle. Ulan salak kazıyorsun ama su lan o. Yine kum geliyor oraya yani. Kazdık kazdık kazdık. Bir de zamanla yarışıyoruz. Hani kazıyor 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 kazıyor, dolmadan girmen lazım. İşte bu epik gerizekalılıktır. Ben suyun altına girdim. Bayağı da girdim bu sefer. Tam çıkacağım. Buradan sıkıştım. Bak buradan sıkıştım. Göbeğimin burasından sıkıştım böyle. Ulan kafam...
Ben orada işte pes etmiştim şu an.
Abi işte bak çok kötü.
Hayatta bu kadarmış.
Çok kötü. Buradan sıkıştım ama kafamı çıkartmaya çalışıyorum böyle. O suya erişemiyorsun ya. Abi Allah kimseye yaşatmasın ya. Bir de boğularak ölmek yani çok kötü bir şey tabii haliyle. Ama işte orada artık can mücadelesi. Acı macı dinlemiyorsun yani. O betonun üstündeki içine harcına karışmış midye kırıkları hiç umrunda değil. Yara yara, ittire ittire. Tabii çocuklar da böyle <laughs> destek atıyorlar. Halbuki orada şnorkeli ağzıma bir takacaksın. Çocuklar da vardı. Sonradan <laughs> fikir üretiyorsun. Baba ya bunu niye düşünemedin? Şnorkeli ağzıma takacağım. Ben atacağım o fazla suyu. Nefesimi alacağım. <laughs> Gerizekalı o kimin aklına gelir orada? Sen anlatırken bile daraldım. Evet, daraltıcı bir hikaye. Ondan sonra tabii bu böyle 10 dakika falan mücadele. Bunlar çok anlık yaşanıyor. Böyle hemen oraya yırta yırta çıktım ve ben orada ne yaşadığımı tınlamadan oraya varmanın sevinciyle ha falan olduğumu hatırlıyorum. Yani hani oh başardım misali, gerizekalı. Burada ulan başına bir şey gelse kim çıkartacak seni lan buradan? Betonun içi bu. Burası kum. İnsanların adım sesleri geliyor. Konuşma sesleri geliyor burada. Bir kez de burada işte boynumu kırıyordum. Bu benim en sevdiğim iskeleydi. Koştum koştum, balıklama bir atladım. Çok sığlıktı burası.
Denizi boş verelim ya. <laughs> Denize girmeye gerek yokmuş ya.
Burada taş vardı.
<laughs> Her olayda ölüm tehlikesi var abi. Bu nasıl?
Ya öyle abi, yaşadık da hep ölümü yaşayan insanlarda da yüzleştik burada maalesef ki. Mesela yelkenlilerin altı çok uzundur. Böyle bayağı uzundur altı. Mesela o gemilerin, teknelerin altından yüzme fantezisi vardır ya arkadaşlar. Hani gidersin sandalın oradan girdin buradan çıktın. İşte bunun bir üst boyutu yelkenlidir. Yelkenliyi de yaparsan çok riskli çünkü o hırs yaparsın, hırs yaparsın, ulan birazcık kaldı dersin. O derinlik iyi yüzemiyorsan, iyi nefes tutamıyorsan bitmez. Mesela çok acı bir şeydir ki hani burada yayında anlatılır mı bilmiyorum ama bir arkadaşımız o zaman yaşı kaçtı kimdir bilmiyorum ama öyle vefat etmişti. Altta takıldığı için çıkamadı yani. Bunlar hep tecrübe. Dinliyorsun, gözlemliyorsun. Suyun şakası olmaz diye o yüzden derler. Hiç şakası yoktur yani. Tak der, başına bir şey gelir. Arkadaşımın kafasına çapa düştü. Ya mesela bu çok nadir yaşanan bir şey. Mert bir şey yazmıştı bakayım.
Yok yazma. Valla Barış diye bir arkadaşım var o zaman ekürim. O da dalmayı severdi. Biz buradan dalardık. Birinci sığlık dediğim bölge burası. Yani şu bölge derin, şu bölge derin. Burası kum. Bayağı dizine kadar kum. Sonra bu buradan devam eder. Üçüncü sığlık dediğimiz yer gelir. Bu artık denizden, kıyıdan bayağı ötededir. Burada tam bileğinde değildir kum ama işte göğüs hizana gelir. Onun üçüncü sığ, dördüncü sığlığı da vardır. Çok severiz onu. Tam top oynamalık, makara geçmelik, işte eğlenceli bir yer. Full kum çünkü. Bizim de amacımız hep ne oluyordu? Buradan dalıyorduk. Hadi birinci sığlığa veya ikinci sığlığa kadar kim tek nefesle gidecek yarış yapıyorduk hep. Baba ben atladım, gidiyorum. Suyun altında da fena yüzmem. Hızlı yüzerim. Barış da arkamdan geliyor. Burada da bir tane sandal var. Bizim işte bilmem ne abi hatırlamıyorum. Balıkçı. Küçük çapalardan, şöyle çapalardan. Buradan bir atıyor abi. Biz de suyun içindeyiz ya. Barış'ın tak kafasının üstüne. Tam yere inerken yani denk gelişe bakar mısın? Kafayla çapa koskoca Marmara Denizi'nde öpüşüyor a**ına koyayım. Ulan çocuk bir çıktı Allah'tan bayılmadı. Ya bir bayılsa görürdüm ben yani yüksek ihtimal. Çok aramızda bir iki insan boyu falan vardı. Bir çıktı baba kanlar manlar böyle hemen pıtık acile. Yani acile değil mi orada hastane yok da işte. <laughs> Ya komik ama yarım saat sonra geldi burada tabii davul gibi olmuş, bantlanmış, burada bandajlar duruyor falan. Hadi onun büyüğü olsaydı veya çok ters bir noktasına gelseydi. Epik bir olay ama yaşanıyor. Abi azıcık beyin ya, yapılır mı bu? Ne beyni oğlum? Adam ne bilsin suyun altında iki tane hıyar yarış mı yapıyor? Görmez ki o. Şans bu. Tamamen şans ya. Kötü şans yani. Geçmiş olsun yazıyor 50 sene önceki haberi. <laughs> Ya yazar abi geçmiş olsun yani sonuçta. Ne diyeceğiz?
Geçmiş bir şey işte, adam geçmiş olsun.
Geçmiş işte.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Beni bir kez boğuldum sandılar, kurbağalama yüzüyorum diye çok açılmıştım. Bütün şuradaki gazino vardır bilir misiniz böyle şey sahil gazinolarını, sitelerin. Herkes okey oynar, işte batak oynar, pide yenir, lahmacun yenir, kola içilir yani. Hikaye budur, başka hiçbir esprisi yoktur. Bütün bu kasino <laughs> dediğimiz yer kasino ama. Hepsi suya atlayıp bana doğru yüzmüşlerdi. Bir de bana fırça attılar abilerim o zamanki. Suda dövüyorlardı beni. Ulan ben halbuki yorulduğum için kurbağalama yüzüyorum yani. Çıkıyorum, dalıp çıkıyorum, dalıp çıkıyorum. Uzaktan boğuluyorum sanmışlar. İnçik inçik inçik. Yavaş yavaş keyif yapıyordum baba.
Bedir de öyle çırpınıyordu işte.
Benim de öyleydi ya. Ben de öyleydim abi, boğuluyorum sandılar abi.
<laughs>
Boğuluyorum sanıyor ya eşekler.
Ulan ya. <laughs> Şaka maka
<laughs>
Anlattı, bütün hikayeyi anlattı ya.
önümden döndü.
Konuşuldu dostum, konuşuldu
Anlattınız mı?
Anlattı.
bunlar.
<laughs>
Bütün dedikoduları yaptık.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.